He, haberci. Haberci diyorlar.
Kadınlar kocayı öldüren bir kadınca.
Dün gece saat üç gibi kalktığımda işte kapıda ambulans vardı. Olay, olay yeri inceleme falan vardı. Ne olduğunu anlayamadık. Sonrasında baktım ki balkonda yerde yatan bir kadın var. Saçlarını gördüm sadece. Zaten kadını görünce hareketsiz, hani öldüğünü anladık. Sonrasında işte üç buçuk dört gibi cenaze arabası geldi ve kadını götürdüler.
Hı hı.
Yani karı koca arasında bir tartışma esnasında karısını öldürdüğünü öğrendik biz de.
Hı hı. Aracınız buradaymış. Orada da bir şeyler olmuş.
Aracımız da buradaydı bizim. Sabah uyandığımızda baktık ki üstünde yumurtalar var. Hani birkaç tane yumurta fırlatılmış. Biz de hani şöyle düşündük, hani kavga esnasında büyük ihtimalle yumurtaları falan fırlattı, bir arabaya denk geldi. Bayanı sadece camda gördüm birkaç kere. Onun dışında görmedim. Zaten olayın etkisindeyim. Sabaha kadar uyuyamadık yani çok kötü bir durum.
Hı hı.
İki aylık evlilermiş zaten daha. Burada çok insan tanımadığım için iki aylık hamile olduğunu sonrasında ben de öğrendim. Sabah öğrendim.
Hı hı.
Ama iki aylık hamile, şey evlilermiş zaten.